Hanımefendi çok güzel ve çok zarif olduğu için bütün kıyafetlerimizi çok iyi taşıyacağından eminim. İstediğiniz gibi her şeyi hazırlattık Orhun Bey. En son tasarımlarımızdan oluşan koleksiyonumuzla güzel bir sunum yapacağız size. Buyurun lütfen.
Tamam, gereken neyse yapılsın.
Esaret dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm sorular ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde, Afife düğün günü yaklaştıkça öfkeden kudurmaya ve Hira'dan daha çok nefret etmeye başlayacak. Hira'nın evlilik sözleşmesini imzalaması az da olsa Afife'yi rahatlatmış olsa da, Hira'ya olan nefreti asla geçmek bilmeyecek. Neva tekrardan Afife ile birlik olmak için çabalayacak, fakat artık kesinlikle Afife Neva ile birlikte hareket etmeyecek, çünkü Neva'nın beceriksiz oluşu ve öfkesine yenilip sürekli hatalar yapması, Afife'nin asla kabullenemeyeceği bir durum olacak. Sizler de görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.